Evet arkadaşlar, şimdi ilk ana ızgarası attığımız kolonimizin temizlik sağımını yapacağız. Bundan sonraki ballar bizim. Bakalım ne alacağız, ne almayacağız. Alabileceğiz mi? Pek fazla bir şey geldiği söylenemez. Şöyle üstten bakıyorum, gayet güzel. Bir alt katına bir bakalım. Açmışken kıyısından, köşesinden. Şöyle ızgaranın üstüne bakıyoruz. Hiç erkek arı yok. Bu güzel bir şey. Evet. Kızlar merhaba. Gene ben geldim. Bakalım şu çıtaya yavru atmış mı? Evet, buna yavru atmamış. Yanındaki kapalı. Şuna bir bakalım. Evet, gayet güzel. Günlük atmış buraya. Her şey yolunda. Çok güzel günlüğü döşemiş. Şimdi ana ızgarasını koyacağım. Üst kattaki e, fazla ballarını alacağım. Evet, bu kabarmış. Buna bakıyoruz. Bal var mı diye. Şuna bak. Damla bal yok. Hiçbir şey koymamışlar.
Yemişler mi? Hiç mi koymadın?
Ya geleni, şimdi ben bunu şuruplamayı bayağıdır kestim. E, gelen de kendine yetmiyor.
Kanola ya
Ya bunlar aslında bunun kendi getirdiği ballar. Ama garanti olsun şu çıtaları alacağız. Biz zaten bunlar sulu bal. Bak damlıyor, görüyor musun? Yeni gelmiş bal. Bak.
Baba kanallar bitti mi?
Kanola yoktu kızım bu sene bu tarafta. Bu yeni getirdiği bal. Şapıra da aktı zaten üstüne.
O yüzden bal getirmiyor.
Yok, bu kanolaya alakası yok kızım. Yağmur yağıyor.
Hı.
Arı uçmuyor. Nektar az geliyor. Bunda da hiçbir şey yok.
Gelirken tekerlerimizi ilaç sıkmadılar.
Sıktılar ya sabahtan. Bu da boş bak. Bunda da hiçbir şey yok. Şu iki çıtayı alacağız. Şunlar da var biraz. Bunun içinde bağlı çıta yok muydu bir tane? Bir tane koymuştum ben.
Bagajda o.
E tamam, onu niye getirmedin?
Tam petek mi getireyim?
Hadi bunu da alalım. Bak. Görüyor musun? Aslında bu kendi şey ama şur şurada bir kısmı sırlanmış eski bal diye alıyorum ben. Bu hep getirmiş bak. Yeni getiriyor da. Bal yok bunda ama. İki çıtaya koymuş işte.
Öne git şurası.
Ayarlayacaksın kızım sen.
Tam petek mi koyacağız?
Kabarmış var orada bak. En üstteki kovanın üstünde koş.
Getireyim mi?
Hı hı, iki tane, iki tane. Evet arkadaşlar, birkaç gündür havalar sıcak burada. Nektar gelmeye başlıyor. Karaçalı falan açmaya başladı. Arada üst katında hiç bal yok. İki tanesine ben daha önceki bakımlarında sol tarafa ayırmıştım. Sırlı diye biraz üst taraflarında eski bal var diye. Onlara sağacağım. Haricinde balda şey arıda e, hiç bal yok. Bundan sonra koydu. İnşallah bizim olacak. Videoları merak edin ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.